Merhabalar arkadaşlar. Daha önceki videomuzda e, bebeğimizi bu şekilde tamamlamıştık. Bebeğimizi tamamladıktan sonra e, kıyafet yapımına geçeceğiz. Kıyafet için şöyle ben fuşya pembesi bir ip seçtim Peria'dan. İpim Peria, tığım yine iki nokta sıfır. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. yirmi adet zincir çekiyoruz ilk önce. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi adet zincirimi çektim. İkinci sıramda şöyle hemen ikinci zincirime batıyorum. Toplamda on dokuz tane sık iğne yapacağım. Her bir zincirimin üzerine birer adet. Evet, on dokuz adet sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle geri dönüyoruz. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle hemen yandaki ilmekten batıyorum. Hemen diğer taraftan çıkıyorum. Şöyle değil arkadaşlar, bakın bu şekilde örmüyorum. Tekrar hemen yandan tekrar bu tarafa, kendimden tarafa çıkıyorum. Bu şekilde sık iğne yaparak toplamda bir, iki, üç, dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi tane ördükten sonra sık iğne olarak şöyle bir tane de uca batıyorum normal sık iğne olarak. Her sırada bu işlemi tekrarlayacağız. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar çeviriyorum. Hemen bakın ilk boşluktan batıyorum. Şöyle tekrar bir, iki, üç. Bu arada üçüncü sıramıza geçtik. dört, beş, aynı şekilde bakın şöyle batarak on altı, on yedi, son bir tane de şu şekilde bir tane sık iğne batıyorum. Her sırada aynı işlemi tekrarlayacağız. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. Yine aynı şekilde hemen ilk boşluktan batarak tekrar on yedi tane bu şekilde, en sona da bir tane sık iğne, on sekiz tane. Bu şekilde giderek gelerek toplamda seksen ikinci sıramıza kadar giderek gelerek örüyoruz. Evet, bu şekilde bir şerit elde etmiş olacağız. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle diğer ucu da alacağım.
Bir zincir çekiyorum. Şu şekilde ikisini birlikte örerek iki ucunu birbirine diker gibi birleştireceğiz en sonda. Şöyle karşılıklı ilmeklerimizi birlikte batıyoruz. İkisine de batıyorum. İkisini de bu şekilde dikiş diker gibi birleştireceğiz. seksen iki, bu da seksen üçüncü sıramız olsun. Evet, bu şekilde ördükten sonra sıra sonuna kadar geldik. Şöyle çevireceğim. Şu kısmı e, dışta kalsın. Şöyle etrafını öreceğiz. E, seksen iki, seksen üç, seksen dördüncü sıramızı örelim. bir, iki, şöyle boşluklara batıyorum bakın. Şu bir taneye atlayıp bir diğerine batıyorum. Şu bir taneye atlayıp şu tepelere batıyorum sadece. Şöyle göstereyim. Şu tepe kısımlarına batarak şu kısmı atlıyorum, buraya batıyorum. Bu şekilde etrafını örerek bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. seksen dördüncü sıramızın sonunda kırk adet ilmeğimiz oldu. Böyle buraya kadar bu şekilde ördüm. seksen beşinci sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktaki ilmeğimden batarak geriye doğru dönüp kırk adet ilmeğimi tekrar örüyorum. Etrafını yani buradan bu şekilde dönerek değil de geri dönerek kırk adet ilmeğimi tekrar örüyorum sık iğne olarak. seksen beşinci sıramızı tamamladık. seksen altıncı sıramızda yine bir zincir çekip geriye doğru dönüp hemen ilk boşluktaki ilmeğimden batarak tekrar bu sıramı da bu şekilde örüyorum. Tek tek her bir ilmeğimize birer tane batacağız. seksen yedinci sıramızda da bir zincir çekip seksen yedi ve seksen sekizinci sıralarımızı da aynı şekilde giderek gelerek iki sıra daha örüyoruz. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle bir zincir çekiyorum. Hemen biraz ileriye batacağım. Şöyle sık iğne olarak batarak kenar kısmından şöyle orta kısmına Şöyle aşağıya ortaya batıyorum. Sık iğne yapıyorum hep. Diğer uç kısma da bir tane batıyorum. bir, iki, hatta bir tane daha sık iğne yapayım bu tarafa. Evet, bakın oradan bu şekilde örerek geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip hemen şöyle uç kısma batıp buraya bir tane ilik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şöyle iç kısma doğru batarak ipimi sabitleyip ipimi keseceğim. Şöyle ipimi içe doğru çekip birbirine bağlıyorum. Buraya bir tane düğme dikeceğim. Evet, bu şekilde düğmemizi de diktik. Şöyle eteğimizi giydiriyoruz. Arkada düğmemi de ilikliyorum. Evet, eteğimiz bu şekilde hazır. Evet, eteğimizi bu şekilde tamamladık. Ben bir de şöyle ortasından arkaya doğru çektirerek göbek boşluğu yaptım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ee, şöyle üst büstiyer için ince bir ip tercih edeceğim. Ee, sizler de ince bir ip tercih ederseniz e, katanya ya da e, Peria Merserize ya da Gazzal olabilir. Bu ipler ince ipler. Ya da Alize olabilir. Alize de biraz ince. Evet, üst büstiyerini ve üzerine bir tane file yapacağım. Zincir çekerek başlıyorum. iki, dört, toplamda elli adet zincir çektim. Şöyle başını alıyorum. Geriye doğru sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci ilmeğimize, hatta sekizinci ilmeğimize batalım. Şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. Her bir ilmeğimize birer tane ikili trabzan yaparak zincirimizin üzerini dolduruyoruz.
Evet, bu şekilde üzerine doldurduk trabzan olarak. En son bir, iki zincir çekip tekrar son ilmeğimle aynı noktaya batıyorum. Bir zincir çekip ipimi keseceğim. Evet, şöyle bu şekilde alt kısmı büstü yerimizin. Buraya bir tane e, düğme dikip ilikleyebilirsiniz bu şekilde. Şöyle şuradan sayıyorum. iki, dört, altı, yedi, sekizinci ilmeğime bir zincir çektim ipimde. Buraya batıyorum. üç, altı, dokuz, on, on bir, on ikinci ilmeğe batıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci trabzanıma battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktan batarak bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, kalan sık iğnelerimi örüyorum. üç, dört sık iğnemi de tek tek ördüm. Buradaki bir, iki, üçüncü sırama geçiyorum. Bir zincir çektim, geri döndüm. Hemen bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, üç tane tek tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de üçüncü sıramda bir, iki, üç, dört tek tek örüp üçüncü sıramı da bu şekilde tamamladım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. Bu sıramız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıramız.
Altıncı sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Yedinci sırama geçiyorum. bir, ikinci ilmeğime batıyorum. İkinci boşluğa. Bakın şu baştaki ilk şu boşluğa değil de ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Tek tek ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Direkt bir, iki, üçüncü. Üçüncü boşluğa batıyorum direkt. Burada yirmi adet zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu defa da hemen bir tane boşluk bırakıp bir diğerinden başlayarak, hatta direkt ilk ilmekten batalım arkadaşlar. Boşluk bırakmayalım. bir. Aynı işlemi burada da uygulayacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tek tek ördüm. Buradaki ördüğümüz işlemin aynısını buraya da uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, üst büstiyerimiz de bu şekilde hazır. Şöyle düğmemizi de diktik. Arkadan ilikleyeceğim. Şöyle boyundan bağlayacağım. Evet, üst büstiyerimiz de bu şekilde hazır. Şöyle hafif sağa sola doğru katlayarak ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde bebeğimizi tamamladık. Şöyle e, kot rengi bir iple ceket yapacağım. Kısa bir kot, kot ceket yapacağız. Şöyle eteğimiz. İpim YarnArt Jeans'ın kot mavisi rengi.
Zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, yirmi sekiz adet zincir çektim. Hemen geri dönüp ikinci zincirimize batıyoruz. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. bir, iki, iki tek bir arttırma yapıyorum. Zincirimizin üzerine iki zincirimize tek batıyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz sıra sonuna kadar. iki tek bir arttırma. İlk sıramızın sonunda otuz beş adet sık iğnemiz olmuş oldu. En sona iki tane tek olarak ördüm. Bir zincir çekiyorum, tekrar geri dönüyorum. Hemen en baştaki boşluktan batıyorum. bir, iki, üç, dört tek ördüm, bir arttırıyorum. Bu sıramızı da, ikinci sıramızı da dört tek örüp bir arttırarak bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci sıramızın sonunda kırk üç adet ilmeğimiz olmuş oldu. Son arttırmamdan sonra bir tane tek battım. O şekilde bitirdim ikinci sıramı. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir, ikinci boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. on tek bir arttırma. Üçüncü sıramızın sonunda kırk altı adet ilmeğimiz oldu. dört ve beşinci sıralarımızı bir ilmek atlıyorum, diğerine batıyorum. iki sıra kırk altı adet ilmeğimizi düz bir şekilde örelim. iki sıra düz bir şekilde ördük. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. beş, altıncı sıramıza geçiyoruz.
kırk altı adet ilmeğimiz vardı. altıncı sıramızdan hemen ilk boşluğa batarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızı da dokuz tek örüp bir arttırma yaparak tamamlıyoruz. altıncı sıramızı. altıncı sıramızın sonunda elli adet ilmeğimiz oldu. En son arttırmamdan sonra sekiz tane ördüm. Burada yedinci sırama geçiyorum. Bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Hemen ilk boşluktan batarak bir, iki, üç, dokuz adet ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğime batıyorum. Tek tek örüyorum. İlk battığım ilmeğimi de sayıyorum. bir, iki, üç, on sekiz adet ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. üç, altı, yedi, sekiz. sekizinci ilmeğime batıyorum. Hatta arkadaşlar şurada bir tane daha örelim. on sekiz, on dokuz tane ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğime batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ördüm. Evet, altı, yedinci sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. yedinci sıramızda tamamladıktan sonra sekizinci sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir, ikinci boşluktan batıyorum. Her bir ilmeğimize birer adet batarak zincirimizin üzeri de dahil, zincirimizin üzerine de altı adet sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda kırk sekiz adet ilmeğimiz olmuş oldu. kırk sekiz adet ilmeğimiz arkadaşlar şöyle sekizinci sıramızı tamamladık. Toplamda şöyle şu şekilde arkadaşlar şuraya kadar gelecek. Ee, on sıra giderek gelerek örelim. Yani on sekizinci sıramızda tamamlamış olacağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar kolun altından toplamda iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra ördüm. Kol altındaki tamamen sıralarım sadece on üç sıra. Ee, şöyle bitirdikten sonra bitirirken arkadaşlar şurada bitiriyoruz. Ee, yani ceketi giydirdiğimizde sağ tarafta olmuş olacak. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Hemen bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını alıp bir tane daha ikili trabzan yaptım. Buraya hafif bir köl ceketin ucunu yapacağım. bir, iki, üçüncü hatta dördüncü sırama batıyorum. Tek tek sık iğne olarak burayı örüyoruz. Şöyle her sıraya bir tane batıyorum. Şu kol ucuna kadar örüyoruz. Ceketin yaka kısmına kadar, şuraya kadar. Evet, bu uç kısma kadar geldikten sonra burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını iki defa alıyorum. Şöyle sırayla hemen uçtan başlayayım. Yaka yapacağız. Şöyle iki defa doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tek bir arttırma yaparak bu şekilde ceket yakası öreceğiz. Şöyle dışa doğru dönen. Sıra sonuna kadar iki tek bir arttırma yaparak örelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ördükten sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar şöyle uç kısma batıyorum. Tekrar diğer kenar kısmını da ceketimizin sık iğne olarak bu şekilde uç kısma kadar örüyoruz. Evet, burada da bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. Bir tane şöyle uç kısımda bir miktar uç kısım kaldı. Orayı örmedim. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Bir tane daha batacağım. Şu uç kısma birleştirip bir, iki, üç ipimi şöyle iç kısma doğru alıp buraya ipimi kesiyorum. Kolumuzu yapacağız bu şekilde. Şöyle kol altından batıyoruz. Tek tek batarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bir tane daha batacağım. on yedi. on yedi adet kolumuzda şöyle hemen uçtaki ilk ilmeğime batıyorum tekrar. Evet, bu şekilde on yedi adet ilmeğimizi toplamda yirmi iki sıra örüyoruz. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle giydirdiğimizde ön kısma gelecek kısımda burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, geri dönüyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. bir, iki tane trabzan yaptım. Şey, sık iğne yaptım arkadaşlar. Tersine örüyorum. Kolun etrafını tersine döndüm şu an. Tek tek örüyorum. Bu ördüğüm kısmın uç kısmına gelene kadar. Evet, son ilmeğime kadar geliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. bir, iki, bir de şu dip kısma batacağım. üç tane trabzan yaptım. Şöyle ilmek kaydırma yaparak bir, iki, üç zincir çekip şöyle iç kısma doğru bir noktaya batacağım. İpimi sabitliyorum ve kesiyorum. Evet, şöyle iki tane kol, hani kotlarda oluyor ya arkadaşlar, şöyle üst üste geliyor, düğme takıyorsunuz. Öyle bir şey yapmak istedim aslında. Şöyle arkadaşlar, ceketimiz bittikten sonra eğer isterseniz tabii bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şöyle çok az kulak çöpüyle, şöyle çamaşır suyuyla şuralarına hafif beyazlatmalar yapacağım ben. Şöyle şu şekilde. Bunlar önce biraz kırmızı gibi oluyor ama sonra düzeliyor.
Sonra rengi iyice açılıp beyaza dönüyor. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde bebeğimiz hazır arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu şekilde sürüp daha sonra şey de yapabilirsiniz. Yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Hani çocuklara zarar vermemesi açısından. Ya da biraz bekletin. Zaten o etkisini kaybeder. Ee, bu şekilde ceketimizde. Hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Umarım zevkle örersiniz. Hepinize kolay gelsin.